Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Tam Adana Gazetesi AK Parti Ceyhan Belediye Başkan adayını günler öncesinden kamuoyuna açıklamıştı. En doğru ve en hızlı haberi Ceyhan kamuoyuyla paylaşan Tam Adana Gazetesi vatandaşlardan teveccüh topluyor. Tam Adana T V ve gazetesi imtiyaz sahibi Ersin Sucu'nun haberi doğrulandı. Erol Kahraman Ceyhan'da Cumhur İttifakı'nın adayı olarak açıklandı. Kahraman adaylığı tebliğ edildi.
Ceyhan'ın tek dileği alın teri emeği, Erol Kahraman ile Ceyhan'ın geleceği. Ceyhan'ın tek dileği alın teri emeği, Erol Kahraman ile Ceyhan'ın geleceği.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde partilerin adayları netleşmeye devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kadir Aydar, İyi Parti adayı Alemdar Öztürk, AK Parti adayı Erol Kahraman'dan sonra bir diğer isim ise Saadet Partisi adayı iş insanı Mesut Girişkin oldu. Saadet Partisi Ceyhan Belediye Başkan adayı Mesut Girişkin'in doğup büyüdüğü Ceyhan'a hizmet etmek için aday olduğunu ifade etti. İstanbul'da önemli yatırımları olan Girişkin, Ceyhan'ın makus talihini değiştirecek bilgi ve birikimine sahip bir isim olarak hafızalarda yerini aldı.
Hep birlikte güneşli güzel günlere, hep birlikte vererek şimdi el ele, yeni bir dünya ve adil düzenle, hep birlikte yeniden büyük Türkiye, hep birlikte güneşli güzel günlere.
Cumhur İttifakı ve AK Parti adına Büyükşehir Belediye Başkan adayı Fatih Mehmet Kocaespir'e Milliyetçi Hareket Partisi Karataş İlçe Başkanlığı'nda görkemli karşılama. Başkan Kocaespir, Milliyetçi Hareket Partisi Karataş İlçe Başkanlığı'nda yaptığı konuşmada Şubat ayının son günlerinde büyük bir basın lansmanı ile projelerini açıklayacağını, dünyanın güzel sahillerinin Adana'da olduğunu belirterek deniz burada, balık burada, kum burada, güneş burada, tarih burada. Çok net söylüyorum, Allah izin verirse Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda Necip Başkanımla birlikte Karataş'a çağ atlatacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cuma günü yapılması beklenen parti meclisi toplantısı on iki Şubat'a ertelendi. Aday tanıtım toplantısı ise on sekiz Şubat'a ertelendi. Cumhur İttifakı Ceyhan Belediye Başkanı adayı Erol Kahraman'a adaylığı tebliğ edildikten sonra bir destekte aday adayı olan şehir plancısı Erdoğan Haluk Altan'dan geldi. Altan şöyle konuştu. Saygıdeğer Ceyhanlı hemşehrilerim, aday adaylığım sürecindeki destekleriniz için şükranlarımı sunuyorum. Bu başlangıç bizim birlikte yazacağımız güzel bir sevda hikayesinin sadece bir adımıydı. Birlikte daha nice başarılar ve gururlar yaşayacağımızdan hiçbir şüphem yok. Bu süreçte her şeyle her zaman yanımda olan, başta ailem olmak üzere yol ve dava arkadaşlarıma, dostlarıma, bu sevda hikayesinin tüm isimsiz kahramanlarına çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı asla ödeyemem. Partimiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Ceyhan'a Belediye Başkanı adayı Erol Kahraman'ı tebrik ederim. Rabbim utandırmasın dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, narenciye üretimini tümüyle yok etme tehlikesi taşıyan, yeşillenme hastalığını yayan vektör böceklerinin Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde görüldüğünü, Türkiye'nin bu nedenle çok acil, etkin ve kapsamlı mücadele yürütmesi gerektiğini söyledi. Söz konusu hastalığın Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı bölgelerinde görüldüğünde turunçgil üretiminin bitirdiğini anımsatan Barut, ülkemizde narenciye üreticileri kan ağlarken iktidar seyrediyor.
Bu yıl limondan mandalinaya narenciye ürünleri dalında kaldı. Zarar nedeniyle çiftçi ağaçlarını kesti. Çünkü narenciyede fiyatlar maliyetin çok altında kaldı. Şimdi bu hastalıkla ilgili önlem alınmazsa ve ülkemize sıçrarsa büyük bir felakete dönüşür dedi. Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.